Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 11 Eylül haftası burç yorumumu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu Koç olan tüm Koç burçları enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız bir öngörüde bulunsun. Kartlar bugün yerinde durmuyor. Hadi bakalım, bu kadar yeterli. Kupa üçlüsü, denge, kupa onlusu, kılıç altılısı, imparator, değnek yedilisi, değnek kralı, aziz, değnek altılısı ve kılıç şövalyesi. Evet sevgili izleyicilerim, sanırım 15 Eylül haftasına başlarken ya bir nişanınız var, ya bir yüzüğünüz, ya bir söz, bir kutlama yapıyorsunuz ama belki de bir işe başladınız, onun kutlaması. Bir mekanda kutlama yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Böyle sevindirici bir olay duymuş da sanki onun kutlamasını gerçekleştiriyor gibisiniz. Bir şekilde bu olay sayesinde sanki hayatınız bir dengeye gelmiş de bir konuyu tamamlamışsınız sevgili izleyicilerim. Artık böyle mutluluktan ayaklarınız havaya uçuyor diyebilirim. O kadar mutlusunuz ki bu hafta öyle güzel bir hafta gözüküyor ki sizin için. Ailecek sevineceğiniz, etrafınızda sadece sizin mutluluğunuz değil, ailecek mutlu olduğunuz bir konunuz, bir gündeminiz, bir hikayeniz gözüküyor. Her şeyin çok dengeli olduğu gözüküyor.
Ve daha sonra sizden de giden biri var ama. Ya siz gidiyorsunuz ya da sizden giden biri var. Bir yere gidiyor gözüküyorsunuz. Ama istemsizce biraz kırgın bir şekilde gidiyor gözüküyorsunuz. Ama gittiğiniz yerde de yani kendi bildiğinizden şaşmayacaksınız. Kendi otoritenizi sağlayacağınız bir yere gidiyorsunuz. Bu bir iş olabilir. Bu bir aşk olabilir, ilişki olabilir. Belki bir eğitim verecek olabilirsiniz. Bir eğitime gidiyor olabilirsiniz. Ya siz alıyor olabilirsiniz. Bir tayininiz olabilir ama gittiğiniz yer çok üzücü. Belki ailenizden ayrıldığınız için üzülüyorsunuz. Böyle buruk bir gidiş, hüzünlü bir gidiş. Ama gittiğiniz yerde üzülmeyin. Çok güzel konum elde edeceksiniz. Evet, şu ilişki nişan için çok fazla. Ya nişan ya kutlama, her neyse yani bu mutlu olduğunuz olay, çok çabalamışsınız. O kadar çok çabalamışsınız ki yani o yüzden çok mutlusunuz galiba. Çünkü çok emek vermişsiniz, emek harcamışsınız. En sonunda bir şekilde gerçekleştirdiğini görünce tabii ki ayrı bir mutlu oluyor gözüküyorsunuz. Ve şu taşındığınız yer veya da tayininiz mi çıktı, başka bir şehre mi gidiyorsunuz, başka bir şehre üzüntülü bir şekilde gittiğini anlatır kartımız. Tamam, iyi bir konum elde ediyorsunuz ama orada da biraz mücadele vereceğiniz gözüküyor. Bir şeyleri sanki eksik gibi gözüküyor. Tam istediğiniz gibi olmamış. Ama bazı yaptığınız, kendinizi dengeye alarak yapacağınız eylemler sayesinde onu halledeceğiniz gözüküyor. Eğer ki halledemezseniz daha da bir yardım alabilirsiniz, bir büyüğünüzden destek alabilirsiniz veya da bir danışmanlık alabilirsiniz. Böyle kafanız sıkışıp da bir türlü düşünemiyorsanız bir destek alabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Belki imzalık bir konularınız var. Gittiğiniz tayin işlerinde öyle bir aksaklıklar olabilir. Ama bir işlem kalmış zaten. Kısacık bir pürüz çıkmış gözüküyor. O pürüzü tamamlayacaksınız ama sonradan. Güzel bir şekilde halledeceğiniz gözüküyor. Kazançlı yani bu gittiğiniz şehir değişikliği her neyse, belki ilişki değişikliği, belki şehir değişikliği, bir yerden gidiyorsunuz ama sizin çok hayrınıza olacak gözüküyor. Bir kazanç elde edeceksiniz. Belki aşk kazancı, belki hayatınıza birini alacaksınız, onun kazancı. Belki bir iş kazancı, belki bir patronsunuz, güzel bir kazanç elde edecek olabilirsiniz. Bazılarınızın da yurt dışı bağlantılı işleri olabilir, aileyle ilgili. Ya yurt dışında aileniz olabilir veya siz yurt dışına gitmiş ailenizi burada bırakmış olabilirsiniz. Başka bir şehirde bırakmış olabilirsiniz. Ama bu gittiğiniz yer her ne konusuysa sizin için çok faydalı olacağı gözüküyor. Harika bir konum elde edeceğinizi, güzel kazançlar elde edeceğinizi gözüküyor sevgili izleyicilerim.
Yalnız bir konumu henüz elde edemeyeceğiniz için bazı imzalık sorunlarınız olacak demiştim. Bir kavga gözüküyor sevgili izleyicilerim. Birileriyle kavga edebilirsiniz, biraz tartışabilirsiniz. Bunun için dikkat edin, olur mu? Öfkenize biraz hakim olun. Bazı sanki imzalık işlemleriniz aksaklık olmuş da bir sorun çıkmış, bir problem çıkacakmış gibi gözüküyor. Biraz sakin olun çünkü zaten hani küçük bir pürüz hemen halledeceği gözüküyor. Harekete geçtiğiniz zaman zaten hemen yapacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Buradan da üzülmeyin. Boştan yere öfkelenmeyin, olur mu? Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Toprak yedilisi, su altılısı, havası. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Evet, hani iş konusunda bir yere tayininiz çıktıysa, bir şehir değişikliği yaptıysanız, bazı imzalı konunuz varsa çok endişeleniyorsunuz gözüküyor bu konuda. Ama gereksiz endişe duyuyorsun. Gereksiz hani endişelenmeyin boşu boşuna. Gayet güzel bir hani kendi yeteneğiniz üzerine gittiniz galiba. İyi ekilmiş tohumlar diyor. Yani gittiğin yer sağlam aslında diyor. Hafif bir duraklama yaşayabilirsin. Bunun için endişelenme demiş. İşleriniz böyle aksaklık olursa endişelenmeyin. Yerine çabucak gerçekleşecek. Yani çabucak hallolacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, su altılısı gecikmiş, geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Sizin belki de bu gittiğiniz yer belki bir çocukluk hayalinizdi veya çocuklarla yapacağınız bir iş olabilir. Belki öğretmensiniz, tayininiz çıkmış olabilir. Bu sıralar herkes artık eğitim için tayin atama oluyor. Belki de öyle bir işiniz var veya da çocuklarınız için çalışıyor olabilirsiniz. Çocuklarınızın ihtiyacı için belki çalışıyor olabilirsiniz. Böyle çocuklarla ilgili bir konunuz, bir gündeminiz var sevgili izleyicilerim. Bayağı hayallerdesiniz, hayallere dalmışsınız. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, neler yapsam diye bir konu hakkında sanki bir çözüm yolu arıyor gibisiniz. Çocuklarla ilgili ya da geçmiş hakkında. Evet, Bir de hava asımız çıkmış. Parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç. Evet, bir şeylerde zorlanacaksınız. Hatta kavga da etmek isteyeceksiniz sevgili izleyicilerim. Ama sakin olun, olur mu? Yani güzel şeyler yapacağınız belli. Güzel bir konum elde edeceksiniz. Güzel bir başarı elde edeceksiniz. Bu gittiğiniz her neyse bir şehir değişikliği var. Belki de ülke olarak başka bir ülkeye gidiyor da olabilirsiniz. Güzel bir başlangıç yapacaksınız. Böyle net kararınızı almışsınız. Net bir şekilde bu hafta başlayacağınız gözüküyor bir şeye. Ama bir durumdaki gerçeği görün diyor. Zor olabilir ama gerçeği gör. Yani gerçekleşeceğinden emin olun. Eninde sonunda bu imzalı konularınız mı var? Bir şeyler aksaklık olacak gibi gözüküyor iş konusunda sevgili izleyicilerim. Bunun için endişelenmeyin. Bakın, gereksiz endişelenme. Bir şeyler eksik olacak gibi. Hani aksaklık, eksiklik, bir imza konusu, eksik bir imza olabilir. Bu konularda belki mahkemelik bir konunuz var. Ama gereksiz endişe yapıyorsunuz. Her şeyin hallolacağı gözüküyor bu hafta. Evet, bu hafta yorumunuz böyleydi sevgili koçlar. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizin hikayelerinizden biridir. Ve sizlere bir öngörüde bulunmuştur. Sizler de bir fayda sağlarsınız inşallah. Evet, bu hikayeler kiminse alta yorum olarak yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili koçlar.